En son görev gelmiyordu bana. Ve görev gelmesi için de anlatacağım şimdi.
B.J. Smith, and you must be Mr. Vercetti. Would you like the tour?
Might as well.
Well, I'm very sad to be selling the dealership to y'all.
Evet, şu an şey satın aldım bu arada.
This is my first investment after I turned pro. But now it's time for me to move on.
You're leaving town.
Araba yeri. Araba satma yeri.
Not in too much of a hurry, I hope.
No, I'm just coming out of retirement and preparing for my future comeback. The business wasn't too strong, and my staff took it upon themselves to get a bit more creative with the generation of wealth.
Tamam.
Obviously, I could wind down the business before handing it over. Hell, I could burn the place down if I wanted to. This is prime development land.
Evet.
Oh, I wouldn't worry about any of that.
50K'ya bu arada aldım burayı.
This place seems perfect.
Yeah, it does. So I take it we have a deal.
Evet. Sanshi Auto'yu aldık. 50 bine. 50K'ya aldık. Araba satma merkezi. Araba işte şey yapma merkezi. Evet arkadaşlar, en son yani bu V görevi var. Ama o göreve de giremiyoruz. Yani hiçbir görev gelmediği için internetten birazcık araştırdım. Yani GTA Vice City'de 3 tane görev yapmanız gerekiyormuş. Bu V görevinin gelmesi için herhalde. Vance Lance bizi çünkü telefonla arayacak görevleri yaptığımızda. İlk görev, buraya gidiyorsunuz, satın alıyorsunuz. Sonra içeriye gir, yani burası sizin oluyor. İçeriye giriyorsunuz. Burası striptiz kulüp bu arada. Orada bir tane kadına dans ettirerek 300 dolar falan harcıyorsunuz. İlk görev bu. İkinci görev, gidip bu marinayı alıyorsunuz. Yani bu gemi şeyini alıyorsunuz. Sonra burada tekneleriniz olacak. O tekneyle bir tane yarış yapacaksınız. Yine Vance Lance aramazsa gelip buraya almanız gerekiyor. Buraya aldığınızda ise şimdi hemen aşağıya ineyim. Evet. Buraya geldiğinizde ise size ne diyor? Bu arabaları istiyorum diyor. Land Stalker, Idaho, Esperanto, Stallion, Rancher, Blista Compact. Bunları getirdiğinizde ise burası şey olacak. Neydi onun ismi? Paraya açık bir yer olacak herhalde. Bu arada bu ne? Ha, burada yarış düzenleyebiliyoruz mu? Tamam, onu sonra yaparız. Yani bize bu araçlar lazım. Dur dur, sen lazımsın, sen lazımsın, gel buraya, sen lazımsın bana. Bu arada bu paralar iyiymiş. Tamam, sen durursun orada. Sanırım evet, bu araba da vardı. <clears throat> Evet, Esperantoso falan filan diyor. Büyük bir ihtimal bu arabaydı. Sırayla mı götüreceğiz? Acaba o yüzden mi şey yapıyor?
Heh, evet açıldı. Yani bu araba lazım. Evet, bu arabayı şimdi bıraktık. Evet, bıraktık ha. Bakın. Buranın üstü çizildi. Rancher'lar gitti. Şimdi Idaho, Blanco falan filan var. Onlardan bir tanesini kapmamız gerekiyor. Heh, bak bu araç. Sen nesin? Arkanda inşallah şey vardır. Evet, bu araç lazım mesela. Landstalker, aynen. Bu araç lazım arkadaşlar. Tamam, sen lazımsın. Hatta sen ilk baştasın hatta bunu. Tamam, Landstalker'ı bulduk. İnşallah parçaladık diye bize laf etmez. Evet, Landstalker'ımız geldi. Şimdi bıraktık. Evet, bakın Landstalker da gitti. Ha, sen lazımsın. Dur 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 dur. Seni zor buluruz. Evet arkadaşlar, bu araç da lazımdı galiba.
Ooh, that was dumb.
Evet, bu liste kompakt. Evet, bu liste kompakt da lazım. Ha dur, çıkmamız gerekiyordu. Dur, buldum buldum buldum. Dur, Allah'ın adını verdim, dur. Sensin değil mi?
Did everyone do this in Vice City?
Idaho musun? Esperanto musun? Yes, buldum. Esperanto'yu buldum. Evet arkadaşlar, Esperanto'yu bulduk. Geriye Stallion'la Idaho kaldı. Dur, patlatmayalım da bunu. Şimdi yani o kadar zor bulduk. Evet, geriye sadece Idaho ve Stallion kaldı. Arkadaşlar, Stallion'u yolda buldum. Yemin ederim var ya, 50 saat aradım ya. Bu muydu ya? Videoda kaç dakika aradığımı bakacağım, büyük bir ihtimal unuturum ama unutmazsam yazacağım da kaç dakika aradığımı. Yaklaşık bir ciddi anlamda 20 dakika falan oluyordur. Şimdi bir tek Idaho kaldı. Idaho bir tık sıkıntı gibi. Evet, geriye Idaho kaldı.
Evet, şimdi Idaho'ya bir internetten bakayım. Idaho GTA Vice City.
Where am I? Nothing feels right.
Aha buldum. Bu. Kesinlikle bu.
You the rip-off man?
Yes be, yes. Sonunda vallahi buldum. Ama önce şu pizzacıya girmem lazım. Oğlum bak bir yere kaybolma ha.
Give me something to eat.
Sausage and cheesy crust special.
Tamam. Hayır, in şundan ya. Açıl ha. Bitti. Tamam, görev bitti. Ve evet, görev bitti.
You gotta listen to this one, man.
Ve oldu ve Vehlices diyor. Evet, bu araç şimdi ortaya çıktı. Artık bu aracı kullanabilecek miyiz?
Where we going now?
Tamam, asset completing diyor. Completed.
You know I've been loyal.
Evet, bak burada da para birikiyor. 1500 mü?
Man, it's hot today.
Az. 1500 çok az.
Forget about it, Mario.
Kaydedeyim de ben arkadaşlar.
Hey, Mario.
Telefon niye gelmiyor ya bize?
I wouldn't do that. I got those clothes you wanted.
Tommy, man, you're gonna love this.
What should I do about her?
Ve evet arkadaşlar, oyunda bahsettiğim bir diğer görev de buydu. Checkpoint Charlie mi, öyle bir görevdi herhalde. Şimdi hemen buraya atladık. Bize 3 dakika bir süre veriyor. O süre içerisinde de işte bu checkpointleri topluyoruz. Evet, şöyle atladık tekrar tekrar. Hop. Böyle de geldik. Evet, az kaldı. Yaklaşık bir dakika kala bitiririm gibi düşünüyorum.
1.50, 1.46. Evet, bundan sonraki checkpoint son checkpoint diye hatırlıyorum. Yok, değilmiş. Ha, var ya daha. Tamam. <clears throat> Aynen, bundan sonraki checkpoint son checkpoint dedim. 50 tane yer gezdik. Tam bundan sonrakiydi ya herhalde son checkpoint. Evet, aynen. Tamam. Biliyoruz. Aa, 5000 para verdi. Ben bu görevin bir tanesini yapmıştım. Orada hiç para vermemişti. Bu da ikincisiydi. İkincisini yaptıktan sonra da 5000 veriyormuş. Onun o kadar şaşırdım. Yani normalde siz yaptığınızda direkt ikisini birlikte. İki tekne var. İkisini birlikte yaptığınızda direkt 5000 olarak veriyor zaten. 148K yaptım. Nasıl yaptığımın söyleyeyim. Bu bizim hani araba yeri var ya. Onun altında bir tane görev var. Evet arkadaşlar, bundan bahsediyorum. Bunun en sonuncusunu yapınca ve birinci olunca 40.000 para veriyor. Bunu söyleyeyim. Araba yarışı görevi. Onun gittim en uzununu seçtim. Toplam 10 dakikada 80K para kastım oradan. Çok iyi bir şey. Yaklaşık bir 10 dakikamı aldı ve 80K para kastım. Kazanınca, birinci olunca 40K para veriyor. Yani bayağı güzel bir ödül aslında. Ve paramı da 148K yaptım. Belki de buraya almadığımdan dolayı görev gelmiyordur diye düşündüm. Ve Malibu'yu 120K'ya aldım. Bakayım Malibu'yu almadığım için mi bana görev gelmedi Lance Vance'ten? The Malibu Kulüp, kulüp değil, Club, kulüp.
Tamam, No Escape diye bir göreve girdik. Uzun süreden sonra evet göreve girdik. Burada bir adam şey yaptı.
Tommy, hey, Tommy, look at this. This is great. I've got us this minibar installed.
We got a whole bar downstairs, Ken.
Evet, Ken'e.
Yeah, whatever. Well, I got the chalkboard you asked for.
Ah, that's the benefit of a law school education, the ability to follow instructions. Now, I need a safe man.
Oh, all right. Well, let me think.
Dünden beri para kasmaya uğraşıyorum bu arada.
Safe. I got it. This guy will blow you away.
50K yapabilmek için de.
Ah, no, that schmuck. He's on the inside.
O araba yerini almak için.
Where inside?
In a police headquarters cell awaiting transfer.
I think he's about to get paroled.
Pearls dedi. Evet, Ken kendi kendine bir şeyler yaptı.
Hey, get him! Only authorized personnel beyond this point.
Put the weapon away or face the consequences!
What are you doing?
What are you doing?
Give me your best shot, big man.
Evet. Görevi 3. kere yaptığım için çok şeyim, sinirliyim, o yüzden çok susuyorum arkadaşlar.
What are you thinking? Why you stupid chump?
Give me a break. I may have to hurt you.
Tamam, bunu da indirdim.
Come on, wise guy, give it a shot.
Bu da indi. Hadi hadi Cam Jones, hadi ya. Üçüncüyü deniyorum.
Cam Jones?
Yeah, that's me.
I'm busting you out.
Whatever you say. Lose the heat and get me back to my place.
You really want to fight? Can't you just run away?
Tamamdır hadi.
Come on, man!
Tamam güzel. Burada eksi bir yıldız var. Eksi bir yıldızı aldık. Şurada bir yerde de yok mu ya? Bize bir tane daha eksi bir lazım ya. Tamam şurada buldum bir tane.
Trying to kill me or something? You got a life, bro?
Oğlum daha temin buradaydı bu. İn Cam Jones, in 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 in. Ölme sakın.
¿Qué estás haciendo?
Bin oğlum, bin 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 hadi ya. Şerefsizlere bak ya. Burada var. Tamam 2'ye düştük. Bu güzel oldu. Çok güzel oldu hem de.
Something to do in cars here? What are you doing, moron?
Evet bu yola tekrardan girdim. Belki yıldız çıkmıştır bir tane daha diye.
I got some advice.
Belki bizi burada bulamazlar. Evet arkadaşlar, polisler gitti. Çok uzun sürmedi, kısa sürdü. Ama kesmişimdir yine de.
I see your face.
Şimdi bu araç yanmasın da, patlamayalım da. Tek isteğim o.
I don't understand this dude.
I'm gonna be doing a job, and you're my safecracker.
I'm gonna be job.
Beats losing my ass in a cell.
Tamamdır. Ne oldu şimdi? Evet, bize parayı verdi. Biz tekrardan gidelim. Bir göreve daha. Hey yo. Şuradan hemen bir oyunumuzu biz kaydedelim de. No escape diye. The Malibu Club. Heh, tamam, girdik bir kere daha. Ne diyor? Do shoot it. Shoot it.
We need a stick-up man, you know one?
Hey, Tommy, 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 this stuff keeps you sharp, man. Woo! I could be your stick-up man. Stick 'em up, stick 'em up!
Woo.
You ain't a stick-up man, you're an idiot. Now get yourself a drink and shut up.
Hey, get out of my way! Yeah, out, out, out.
Relax.
Cam, what do you think?
Well, the best shooter in this town is a guy named Cassidy.
Is that so?
Yeah, a military guy, or thinks he is. I doubt he was ever in the army, but he certainly knows how to get a hold of guns.
Military guy diyor.
He'll be down at the shooting range.
Go ammunition diyor. Ammunition amın. Şuradan şöyle biz yardırıyoruz. Tabii ki de. Ya bu arada video bayağı bir uzun oldu. Yani siz belki 30-40 dakika gibi izleyeceksiniz ama
I will kill you for this.
öyle değil. Gerçekten öyle değil. Yani yaklaşık bir buçuk saat, 2 saattir ben oynuyorum oyunu. İşte görev yapıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Bayağı bir uzun sürdü yani aslında. Zaten görev gelmiyor bana. Görev çıkmıyor. Görev çıkmadığı için de bir şey yapamıyorum. Para etmedi, gittim taksicilik yaptım. Sonra bu ben evdeki 5000 dolarım gelmesini bekledim. Diğer taraftan 4000 doların gelmesini bekledim. Çok şey bekledim.
Get out of my way, Chili Pepper.
O yüzden uzun sürdü yani biraz. Ha, buraya geldik, tamam. Ne diyor? Rifle range diyor. Tamam. Burada atış yapıyorlar.
You Phil Cassidy?
Why?
I'm looking for a man who can handle a gun. From this setup, I'm not too convinced.
Son, I can shoot a fly off your head at 80 feet.
Oh, really?
Yeah, I learned it in the army.
Fly shooting real popular in the army?
Salak kafayı yemiş ya.
Glad I don't pay tax.
You trying to be funny, kid? Let's shoot!
Aha, bize mi vuruş yap diyor. Tamam hadi aç artık. Tamam. Okey. Tamam güzel.
Tamam. Şimdi nereye gidiyoruz? Şurada işaretlemiş. Kolum ağrıdı ya. Ha, burada da kafa çıkacak. Biz onlara mı vuracağız? Ne yapacağız? All target this round or worth 1 point diyor. Bu arada arkadaşlar bunu oynarken harbiden kolum ağrıyor. Ağrımıyor değil, yalan söyleyemem. Ne diyor? Score round 2 30 diyor. Ha, 30 vurmuşuz. Ne diyor? Hit as many targets falan filan diyor. Oo, bu baya zor. Bu baya baya zor.
Score round 3 12 diyor. 67 vurmuşuz. Yani %60 isabetimiz var. Ne diyor? Go, yani şeyle konuş diyor. Git ve Phil'le konuş diyor.
So, do you want to do me a favor and help me put together a job?
Son, after shooting like that, if you asked me to be your wife, I'd say yes.
Evet, 2000 para aldık. <clears throat> Bir gelmişken bu dayıdan bir silah da alalım arkadaşlar.
You in the way. You know who you messing with?
You're nobody.
Heh, telefon çaldı sonunda.
Get to the payphone in Little Havana.
Evet, her neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.